Şunu biraz
<laughs>
şöyle alalım da.
Ne yapıyorsun sen?
Tam da net şey yapamıyoruz biliyor musun? Ama Sevda hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Ben iyiyim, sen iyi misin?
Çok teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Nerelerdesin ya? Hiç görünmüyorsun.
Ben vallahi çok bekliyordum ama işte nihayet kavuştum.
Tamam, çekiyorum yine.
Geldim, bu stüdyodayım. Ne hoş, ne kadar mutluyum.
Sevindin mi sahiden geldiğine?
Evet.
En çok sevindiğin program hangisi oldu mesela? Bizimkinin dışında var mı başka sevindiğin, çıkarken çok sevindiğin program?
Açıkçası çok fazla sorgulanıyorum ben. Ve ben programlara çıktığım zaman sorgulanmak istemiyorum artık. Eğlenmek istiyorum ve burası çok eğlence dolu. Ekranda izlediğim zaman çok keyif alıyorum. O yüzden sevinerek geldim.
Ekrandan eğlence dolu. Sen Kırmızı Koltuk diye program vardı biliyor musun?
Orada mıyım şu an, eyvah.
Şimdi yaklaşık o kıvamda bir şeyler olacak. Senin en büyük sıkıntın herhalde... Senin en büyük sıkıntın herhalde kendini anlatamaman. Biz öyle biliyoruz çünkü.
Evet.
Sevda Demirel her röportajında, ben bugüne kadar Sevda Demirel'in hangi röportajını izlediysem, hangi röportajını okuduysam hep böyle silikonlardan bahsedildi, göğüslerden bahsedildi, memişlerden bahsedildi.
Benim işliyorum.
Böyle yani hep bunlardan bahsedildi.
Yazık yapsınlar.
Ve başka hiçbir şey konuşamadın Sevda. Nedir peki?
Bu programda konuşabilir miyim?
Neden? Ha, bu programda konuşacağız tabii. Neden illa bunlar geliyor? Yani başka bir olay yok mu? Nedir? Neden? Niye bunlar soruluyor hep? Ya neden bunların sorulduğu ortada gerçi şimdi bunu artık.
Ama ben artık bunu savunmasını yapmıyorum. Çünkü insanların bir takım işleri vardır ve bu işleri gerek doğrultusunda hareket etmek zorundalar. Gazetecilerin işi soru sormak. Özellikle bir açığın varsa, oysa ki bu bir sağlık problemiydi. Ben bunu aslında açık olarak da görmüyorum ama eğer varsa ufacık bir açığın, onun üstüne defalarca, aylarca, yıllarca gidiyorlar.
Evet. Peki ama kimsenin üzerine bu kadar fazla gitmiyorlar herhalde.
Öyle de devam ediyor.
Senin biraz üzerine fazla gitti bu gazeteciler.
Ya yok, alıştım artık. Bu bir yaşam biçimi oldu bende. Artık hiçbir şey savunmuyorum.
Yani bir gün üzerine bir gazeteci gelmese şaşırıyorsun tabii.
Aa, yapsınlar diyorum.
Ulan ne oldu bugün diye.
Artık niye yok haberim falan diyorum.
Telefon açıyorsun, bugün üzerimize gelmediniz.
Yok, açıkçası eskisi kadar üzülmüyorum o kadar çok. Hatta diyorum ki bunu yapıyorlar çünkü demek ki seviyorlar, hatırlıyorlar. O yüzden yazıp çiziyorlar ama bazen çok onur kırıcı şeyler yazıyorlar. O üzüyor.
Ne yazılıyor mesela? Neler yazdılar? Onur kırıcı.
Zaten bir tane gazeteyle mahkemelik durumdayım şu an ve o davayı kazandığım zaman sanıyorum diğer gazetelere de bu örnek olacak. Bundan sonra daha terbiyeli davranacaklar, daha dikkatli davranacaklar.
Tazminat davası mı açtın?
Evet.
Ne kadarlık tazminat davası açtın?
10 milyarlık.
10 milyarlık.
Hı.
Ha.
<laughs> O ne oluyor?
Güzel de ya 10 milyar. Bizim hiç tazminat davası açabileceğimiz bir yerimiz yok ki biz de açalım bir dava. Tazminat davası.
Bir sürü davalarım var. Susma, sus, o konuya hiç girmeyelim, susma, susma.
Susma diyorsun, konuşma.
O konuya hiç girmeyelim çünkü bayağı artık başım ağrımaya başladı. Hiç sevmiyorum mahkeme Hayatını, koridorları, o kameraları o an sıkıntı basıyor bana. Daha barışçıl olmaktan yanayım ama herkes bir anda bana dava açıyor. Bir bakıyorum suçlular ve bana dava açıyorlar.
Yani sen sütten çıkmış ak kaşık pozisyonu. Hiç, ne oluyor şaşırıyorsun.
Resmen, evet. Özellikle doktorumla ilgili ben hiçbir şekilde dava açmayı düşünmezken bile.
Ne oldu doktorunla ilgili, ne oldu? Yani bir şu yara izini bir görebilir miyiz?
Evet.
<laughs> Özür dilerim.
Tabii ki.
Ya ben merak et, bana bir şey olmaz. Ben merak etmiyorum. Ya ben kendim için değil.
Seyirciler, sevgili seyirciler için tabii.
Tabii seyirciler için de değil. Ben sen rahat edersin diye şey diye yapıyorum yani.
Ben <laughs> artık göstereyim de yeter artık, değil mi?
<clears throat> Yok yok, aman değil.
Kapatayım. Ya vallahi artık sanıyorum izleyiciler de izleyiciler.
Allah muhafaza şurada. Şurada daha gencim ben, daha yaşamak istiyorum. Şurada bir yara izi göreceğiz diye koca programda gümbürtüye.
<laughs> Artık. Yok, yara izi falan kalmadı Allah'a çok şükür.
Lütfen.
Estetikçiler sağ olsun. Her şey yolunda. Fakat
Yara izi kalmamış ama sanki bir <clears throat> böyle bir ha ne güzel söyledin ya.
iç yara izi kalmış gibi. Gönül yarası.
Ne güzel söyledin. Evet.
Bahane.
Ama sen daha programın başında öptürmüyorsun ki kendini.
Gel. Bak öpüyorlar.
Hayır, öpmeyeceğiz, yara izini görmeyeceğiz. Niye program yapacağız bu saatte kadar? Bak saat kaç olmuş Sevda? 1'e 10 var.
Peki sen...
Annem ben eve döndüğümde soruyor bugün kimi öptün diye. E ben bunları söyleme olmaz ki ama ya.
Peki işte bak annen gördü şimdi, ne güzel oldu değil mi?
Evet, annem çok da merak ediyor seni. Tanışmak istiyor. Şimdi sevgili Sevda, fotomodel misin?
Manken miyim?
<clears throat> Manken misin? Dansçı mısın?
Film...
Artist misin?
<laughs> <laughs> Şimdi artık.
Artist misin sen? Nesin? <laughs>
Şimdi ben aslında her şeyi çok sıkça yaptığım için, daha doğrusu ilk başladığım zaman Asım Can Gündüz'le, herkes hatırlıyordur inşallah.
Evet. Asım Can Gündüz'le başladınız siz beraber.
O zaman evet. Fatih.
Sonra sen yolunu tuttun, Asım Can Gündüz kaldı geride. Onu duyamıyoruz mesela şimdi.
<laughs> Yapma.
Asım Can Gündüz şey oluyor, fitil olmuştur büyük bir ihtimalle.
Çok
Ulan kızcağızı çıkartma.
Hayır, <laughs> çok kötüsün ya, öyle konuşma.
Yok, kötü değilim. Ben Asım'ı da çok severim. Tanımıyorum gerçi. Ama Asım'ı da çok severim, seni de çok severim. Herkesi çok Benim dünya görüşüm bu yani. Gerçekten. Bu arada çok özür dileyerek hemen bir şey söylemek istiyorum.
Asım Can Gündüz, rica ederim, rica ederim.
Biz ilk programımızda, onu hemen söyleyeyim, benim üzerimden vebal kalksın. Masamızın altında bir Alparslan Türkeş posteri kalmıştı. Bu çok yanlış anlaşılmış. Sonradan çok değişik şaibeler oldu. Çok değişik dedikodular çıktı ortaya. Çok yanlış anlaşılmış. Biz hem Alparslan Türkeş'ten hem bütün arkadaşlardan çok çok özür diliyoruz. Sonuçta bunu kapatmak lazım bir yerde.
Doğru söylüyorsun.
Yanlış anlaşılıyor. Evet, dinliyorum. Asım Can Gündüz konusunda kalmıştık.
Ciddi mi konuşalım, gırgır mı yapalım?
Ciddi konuş, gırı gırı yap, nasıl istiyorsan, güzel giyinmişsin. İstersen hiç konuşma, seni izleyelim.
<laughs>
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.